Çaresiz bir kızı babasına teslim etmek de bir kötülüktür Dilruba. Efnan içinde zerre kötülük taşımayan bir kız. Bir daha onu üzme. Zaten ben üzmene izin vermem.
İyi misin?
İyiyim.
Bugün atölyeye geldiğimde Betim benzin atmıştı. Seni üzecek bir şey olmadı değil mi?
Yok. Yorgunum sadece. Harfleri bile en baştan öğreniyorlar.
Ee, bu arada yarın Aziz'in nişanı var. Bizi de davet etti. Gideriz herhalde değil mi?
Elbette.
Bu seni üzecekse gitmeyebiliriz.
Üzmez.
Sen ne yaptın? Bakayım. Çok güzel olmuş. Öğrendin sen bu işi.
Benim elim maharetlidir böyle işlere.
<laughs> Aferin. Aziz'im sen ne yapıyorsun orada?
Bunu Bodrum'da gördüm. İğnesi çıkmıştı. Taksam çalışır.
<laughs> Allah'ım nelerle uğraşıyor. Ben yatıyorum, uykum geldi.
Hayırlı geceler hala.
Hadi Allah rahatlık versin. Aziz'im Allah rahatlık versin.
İyi geceler hala.
İyi geceler. Azime, yatağımı serdin mi?
Et be abizime be. Et be Azime be. Şimdi çıkma da göreyim ben seni be. Hey be. Allah'ım yarabbim. Allah yardım edecek çıkacak. Yarabbim Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım buna bir şeyler oluyor daha fena. Allah'ım yarabbim yardım et.
Azime!
Ay, gene Nigar Hanım arıyor. Gene Nigar Hanım beni arıyor ya. Allah'ım yarabbim ne yapsam ben ya. Baksana ya gitgide daha beter oldu.
Azime!
Geliyorum hanımım geliyorum ya. <laughs> Allah bu ne oldu ya Allah.
Azime!
Geldim hanımım geldim geldim Geldim, geldim. Allah'ım yarabbim geldim. Azize. Geldim, geldim. Bunu nereye? Geldim hanımım.
Değiştirebildin mi iğneyi?
Oldu herhalde.
Ha bu tekerlek gibi olan şey mi takacaksın? Ana! Ne güzel şeymiş bu maşallah.
Bu benim en sevdiğim şarkı.
Pek güzelmiş.
Sana sevdiğim her şeyi öğreteceğim. Sevdiğin her şeyi öğreneceğim.
İyi de ben bilmem ki.
Öğretirim.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Bu kadar sıkıntının içinde yüzümü güldüren bir tek sen varsın. İyi ki varsın.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.